Ah. Pardon, yayında olduğumu bilmiyordum.
Oyunumuz başlamak üzere. Lütfen yerlerinizi alın.
Ne olur alın. <laughs> Almazsanız alın.
Evet çocuklar, çok güzel hareket diyenler.
Ve bakire misin? Aynen bakireyim. <laughs> Salak mısın amına koyayım? Bu nasıl bir soru lan? Vurdurmadım daha önce amına koyayım. Nasıl? Beğendin mi?
Ay, Muratcan çek.
Alper çek. Alper çek.
Nope. Allah cezanı. Geri zekalı.
Buna da kalkma be. Buna da kalkma be. Bakan Çıkıyor.
Konuşmuyor.
Niye çıkıyorsunuz arkadaşlar? Birlikte izlesek ya. Kedi, kediler için.
Dediğim isimleri tamamla. LeBron, Enes, Justin, Mia, Mehmet Öz amına koyayım.
Varmış adı da çomarmış.
Ananı götünden siker seni Erol Taş gibi kiraz ağacından kamçı yapar döverim orospu çocuğu seni. He?
Yemeğin hepsi yenildikten sonra doyulmadıysa genellikle ev sahibi ne yapmayı teklif eder?
A yarrağımı yiyin. <laughs> Son kararım.
Neydi? Pisliğini attın denize hasret kalırsın, bakamazsın. Çocuğun büyüdüğü yer kurak değil. Beyin...
Run.
Ya şey, Allah kimseye kaldıramayacağı yük vermez.
<laughs>
Ama gerçekten çevirisi bu kanka. Tanrı kimseye kaldıramayacağı güç, yani yük vermez diyor ama
<laughs>
vallahi Türkçesi. Kanka vallahi Türkçesi ama bak. Vallahi
birden ezana başladı. Kanka flash'ım var.
Ali
sustur Ali.
Gerginlik çıkartacaktım bak.
Aga hocaya ne diyeyim, sus mu diyeyim?
iki K My Park'ta Alper Biçen bu ilkleriyle karşılaşmaktan bıktı. Ananı avradınız.
Ah, look at the top of his head.
O kadar da iyi değillerdir amına koyayım.
Heaven'dalar.
Arkasındayım. O kadar da iyi değillerdir amına koyayım.
Çıktı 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 içeride.
Nasıl temizlenecek bu ev? Ya ben sana kıyamam ya. Ya bak şu Suiton kanka. Yani beş milyon dolar veriyor eve adam. Diyorsun ki nasıl te- ben yalarım. beş milyon, anladın mı sen?
Ne diyor? Delete the game after uploading O B S. Sikerim lan, ne delete the game? yetmiş beş gigabayt indirdim. I am from Turkey.
We are using çevirmeli bağlantı amına koyayım.
Harbiden I am using uydunet aga, sen ne uninstall restart.
Ve öldü.
Geldi öldü.
Geldi ve öldü.
Çok komik.
Ee, haydi mid oynayalım derim ben.
Hadi oynayalım.
Let's go.
Tamam, siz dört bit. Oo, welcome back. <laughs> Oo, hoş geldin ya.
<laughs> Hoş geldin yeğenim.
Hoş geldin ya.
Netin nerelerde?
üç haftadır neredeydin ya dedi.
Bir tık yarrağı yedin gibi.
Evet, sıkıntı yok. Adam çevrim dışı oldu inşallah. Aa, profil fotoğrafı da gitti adam.
Bir gel bakayım aşağı.
Bu arabanın arkasında niye fan var?
Kanka o çalışınca daha hızlı gidiyor. Hava akımını yönlendiriyor.
<laughs> Siktir git, bilgisayar mı amına koyayım?
Arkadan nitro gibi.
RAM mi bu lan? İşlemci mi lan arkasında?
Var yukarıda.
Allah belanı. Cam bassana bir daha. Amına koyayım. Kendine mi bastın lan? Şey, vuruşu izle.
<laughs> kırk K P C ile
Lan oğlum amına koy.
Haklı.
monitörler sayılıyor mu ne?
Ne olur ölmeyeyim. No. Oo. Ben bunu niye şemsiyeyle dövmedim ki?
Oy oy oy.
Ya ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Süper kahraman filmi mi lan bu? Sürekli dettene. <laughs>
Ya sikimde mi sence görmek istemeyişin beni? Ya kendi galaksimi çeviririm istediğim yeri.